Herkese selam. Bugün bu videoda benimle buluştuysan boyun ve çene hattının daha belirgin ve güzel olması için doğal yöntemleri tercih ediyorsun. Hareketlere başlamadan önce elinizin ve cildinizin temiz olduğuna emin olmalısınız. Hareketleri yapınca olabildiğince postürümüzün dik, çenemizin yere paralel olması gerekiyor. Hareketlere başlamadan önce daha sağlıklı bir çene yapısı ve boyun kırışıklıklarını önlemek için neler yapabiliriz? Birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak çok fazla zamanımızı uyuyarak geçiriyoruz. Bu yüzden yastıklara çok dikkat etmeliyiz. Yastıklarımızın çok yüksek olmaması gerekiyor ve olabildiğince sırt üstü yatmamız gerekiyor. Ve yastık kılıflarımızı olabildiğince desensiz seçmemiz gerekiyor ki cildimize zarar vermemesi için. Gün içerisinde çok fazla başımızı öne eğiyoruz. Bunu fark edip biraz daha dik durmaya ve çok eğdiğimiz zamanlarda da biraz boynumuzu yukarıya doğru açmaya özen göstermeliyiz. Çünkü bu platizma kasımız, yani boyun kasımız yüzümüzde en büyük kütleye sahip kaslardandır ve yaşla birlikte kendini aşağı doğru çekiyor ve bununla birlikte yanak kaslarımız, gıdı hattımız ve boyun bölgesi kırışmaya başlıyor. Tabii ki de müzdarip olduğumuz gıdı bölgesi. Gıdı bölgesi de yaşla birlikte yağ dokusu güçlülüğünü, kuvvetini kaybediyor, aşağı doğru sarkıyor ve yapısını değiştiriyor. Bunları bugün sizlerle azaltacağız ve toparlayacağız. Değişimi görmek için düzenli olarak yapmanızı tavsiye ediyorum. Beraber hadi başlayalım. Postürümüzü dik tutuyoruz. Omuz başlarını al arkaya. Derin bir nefes al. Şifalı birkaç derin nefes alacağız. Gözlerimizi kapattık. Aldık derin bir nefes. Karın kaslarımızı şişirdik ve yavaş yavaş nefesi verirken karın kaslarımızın aşağı doğru indiğini fark ediyoruz. Tekrardan al derin bir nefes. Şişir karın kaslarını ve yavaş yavaş aşağı doğru indir. Son nefesimizi aldık. Şifalı, kocaman derin bir nefes al ve nefesi yavaş yavaş ver. Ellerini getir, omuz başlarına yerleştir, dirsekleri önde birleştir ve arkaya doğru tatlı tatlı kürek kemiklerini hisset. Olabildiğince geniş bir şekilde çiz daireni. Rahatlat kendini. Aldın derin nefes, verdin. Bir tur daha yapıyorum ve yavaşça sonrasında bırakıyorum. Gözlerimi açtım yavaşça, ellerimi getirdim, köprücük kemiği hizama yerleştirdim ve aşağı yönde tonladım. Dilimi üst damağıma yapıştırdım ve başımı aktif bir şekilde, bu şekilde değil, kesinlikle aktif bir şekilde arkaya doğru attım. Dilim damağıma yapışık üst tarafta, gözlerim kapalı, kaldım burada bir 10 nefes. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi yavaşça başını öne doğru getir. Dilini damağını rahatlat. Ve dilim damağıma yapışıkken başımı sağ omzuma doğru çevirdim ve çene ucumu yukarı doğru kaldırdım. Burada yan tarafı, sol taraftaki boyun hattımı aktif bir şekilde çalıştırıyorum ve çene hattımı da belirginleştiriyorum. Beraber yapıyoruz. Dil damağa yapışık. Evet, başımı çevirdim sağ omzuma. Çene ucumu kaldırdım, boynum aktif. Hafif de sağ omzumdan arkaya doğru attım. Evet, gözleri kapattım. Buradayken sol taraftaki o gerilmeyi, gevşemeyi ve rahatlamayı hisset. Kaldım burada, unutma nefesleri. Çok güzel. Son 5, 4, 3, 2, 1. Dilini damağını rahatlatırken gel benimle merkezde buluş. Aldım derin bir nefes, rahatım. Dilimi damağıma yapıştırdım ve başımı gönderdim sol omzuma. Çene ucumu kaldırdım hafif yukarı, başımı arkaya doğru attım. Boynum aktif. Evet, kaldım burada, gözlerim kapalı. Aldım derin nefes, verdim. Tekrardan al derin nefes, ver. O boyun hattının uzadığını hisset, fark et. Bedenin neler fark ettiriyor sana, hissettiriyor. Çok güzel ve yavaşça gel merkeze. Ellerim köprücük kemiğinde. İstersen bu şekilde de yapabilirsin, daha kolayına geliyorsa. Dilini sanki burun ucuna değdirmeye çalışıyormuşsun gibi dışarı doğru çıkar. Tekrardan başını arkaya doğru at. Uzat başını, uzat uzat uzat. Kal burada. Dilin dışarıda. Evet, çok güzel kaldım. 10, 9, unutma nefesleri. Çok güzel. Boynum belki acıdı ama birazcık dayan. Aldım derin nefes, verdim ve yavaşça dilimi düzeltirken merkeze geldim. Ve alt çenemi hafif öne aldım. Evet, öndeyim. Başını gönderdim sağ omzuma. Çene ucumu tekrardan kaldırdım. Evet, burada kaldım biraz. Kal burada. Alt çenen önde, gözlerin kapalı. Çok güzel. Belki biraz boynun acıdı, ağrıdı. Mola verebilirsin. Aldım derin nefes, verdim. Evet, çok güzel. Ve yavaşça benimle merkeze geldin. Sol taraf için tekrardan aldın alt çeneni öne. Başını gönderdin sol omzuna. Sağ taraftaki uzamayı hisset. Boynun aktif, çok güzel. Çenen evet yanıyor. Oradaki çene hattın, gıdılar gitsin. Boyun uzasın, o kırışıklıklar açılsın. Evet, son 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça öne geldim. Küçük bir A dedim ki çene kaslarıma yorduysam orayı biraz açmak için. Al derin nefes, ver ve şimdi aldım omuz başını arkaya doğru bir daire çiz, rahatlat kendini.
Evet, çok güzel. Ellerini getirdin, tekrardan köprücük kemiğini aşağı doğru tonladın. Dilini bu sefer üst dudağınla dişinin arasına yerleştirdin. Ve dışarı doğru sanki çıkarmaya çalışıyormuşsun gibi ittirdin. Gönder başını arkaya doğru. Gözler kapalı, çok güzel. Boynun aktif. Evet, çok güzel. İttir ittir, kal burada, kaldım. 5, 4, 3, 2, 1. Evet, yavaşça merkeze geldim. Nasıl hissediyoruz? Yanıyor mu o gıdı hattı? Boyun hattının gevşediğini, uzadığını hissediyor muyuz? Ve aynı hareketi dilimizi ittirdiğimiz bölgeyi önce sağ tarafa doğru sağ omuz başımıza çevirip yapacağız. Sonra da sol tarafa doğru çevirip yapacağız. Burada dediğim gibi hem boynumuz açılıyor hem bu jawline hattı dediğimiz çene hattını belirginleştiriyoruz. Evet, getirdim ellerimi köprücük kemiğine. Dilimi ittirdim. Üst dudakla dişin arasında. Başımı gönderdim sağ omzuma, çene ucumu kaldırdım. Kaldım burada aktif bir şekilde. İttir ittir, sanki dil dışarı çıkmak istiyormuşsun gibi. Gözler kapalı. Son 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça merkeze gel. Benimle buluş ve dilini tekrardan ittir. Üst dudakla dişinin arasına. Ve gönder sol omzuna, çeneni kaldır yukarı doğru, gözlerin kapalı. İttiriyorum. Gözler kapalı olmasının sebebi alın bölgesinde ekstra kırışıklık oluşturmamak için. Unutma nefesleri. Çok güzel. Son 5, 4, 3, 2, 1. Geldim merkeze. Ortada benimle buluştum. Aldım omuz başını arkaya doğru. Biraz daha gıdıları kuvvetli bir şekilde eritmek için eli yumruk yaptım. Tam gıdımın altına yerleştirdim yumruğumu. Burada elimle çene hattımı ittiriyorum ve dudağımla da A diyerek tam elimin tersi yönde hareket yapıyorum ki gıdı bölgesini daha da kuvvetlendirmek için. Yerleştirdim. Küçük bir A dedim ve burada kalıyorum. Kal burada. Çok güzel. İttir ittir, o kuvveti hisset. Çenen elin, elin çenene baskı uyguluyor. Aldım derin nefes, verdim. Unutma nefesleri. Çok güzel. Son 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça bıraktım. Al omuz başını arkaya doğru, daireni çiz. Son bir hareket yapacağız. Sonra masaja geçeceğiz. Sağ elimi yerleştirdim sol bel oyuğuma. Sol elimi de sağ elimi birleştirdim. Ve başımı yavaşça kollarımı birleştirdiğim tarafın tam tersi yönde düşürdüm. Gözlerimi de sol üst köşeye doğru gönderdim.
Dilimi de damağıma yapıştırdım. Kal burada. Postürüne dikkat et. Çok güzel. Aynen. Kal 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 kal. Boynunun açıldığını hisset. Aldım derin nefes, verdim. Ve yavaşça gel merkeze. Hiç elini bozma. Elini şimdi tam tersi yönde birleştir. Ve başını gönder şimdi sol omzuna. Çenen aktif, dilin damağına yapışık ve burada bakışlar sağ üst köşede. Hem boynunu çalıştırıyorsun, hem gıdı hattını hem de gözaltı torbalarını. Aldın derin nefes, verdin. Postürüne dikkat et. Duruşun nasıl? Çok güzel. Ve yavaşça gel merkezde benimle buluş. Son bir hareket daha yapalım. Burada tavana doğru kocaman öpücük atıyoruz. Hem boyun hem gıdı hem yanak çalışıyor. Combo hareketler yapıyoruz. Eller geldi köprücük kemiğine. Başını gönderdin aktif bir şekilde yukarı. Ve kocaman dolu dolu tavana doğru öpücük atıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. U der gibi dudaklar upuzun yukarıda. Kaldır, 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 kaldır. Boynun genişledi, uzadı, açıldı. Çok güzel. Evet, dayan. Son 5, 4, 3, 2, 1. Gel merkeze benimle. Ve masaj yağını al. Öncesinde masaj yağımızı her zaman çalkalıyorduk. Çok güzel. 1-2 damla cildin için ne kadar yeterliyse uygula ve masaj yağını elinde ısıt. Tampon hareketlerle boynuna, yanaklarına, dekolte bölgene uygula. Ve burada avuç içlerinle başını arkaya gönder. Yukarı yönde kaldır. Kaldır bunu. Al derin nefes, ver. Kaldır. Burada çok fazla bası uygulamıyorum. Çünkü cildimde ince derilerden biridir boyun bölgesi. Çok fazla bastırmadan devam et. Aldın derin nefes, verdim. Ve yavaşça başını sağ omzuna doğru çevir ve köprücük kemiği hizandan sol boyun hattına doğru yukarı doğru kaldır. Al derin nefes, ver. Kaldırdım. Evet, nazik nazik, olabildiğince nazik bir şekilde ilerledin ve yavaşça bıraktın. Başını gönderdin sol omzuna, sağ taraf için yavaşça köprücük kemiği hizasından yukarı doğru kaldır. Kaldırdım burada. Aldın derin nefes, verdin. Evet, postürüne dikkat et. Nasıl hissediyor cildin? Boyun bölgen belki bir tık acıdı ama etkisi çok güzel olacak. Ve yavaşça bırak. Şimdi ellerini yumruk, böyle masaj topu gibi yap ve tam boyun hattında daireler çiz. Çiz daireni. Boynun biraz açık, çene hattın yukarıda. Al derin nefes, ver. Yine nazik davranıyorum. Unutma bunu. Aldım derin nefes, verdim.
Evet. Ve yavaşça bıraktım. Şimdi elimin tersiyle birlikte sağdan sola kendi akışında boynunu yukarı doğru kaldır. Bunu kendi akışında yap. Devam et. Aynen sağdan sola doğru unutma nefesleri. Boynun aktif bir şekilde uzun. Evet, çok güzel. Aldım derin nefes, verdim. Devam et. Evet, çok güzel. Ve ortaya geldiğinde biraz ortada kal. Yukarı doğru kaldır. Kaldır, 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 kaldır. Çok güzel. Ve yavaşça bıraktım. Şimdi bir tık gıdı bölgemin gitmesini istiyorsam tap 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 vurdum. Diyorum ki ona git yerine, o olması gereken çene hattına doğru. Unutma nefesleri küçük dokunuşlarla. Evet. Aldım derin nefes, verdim. Ve şimdi yavaşça bıraktım. Şimdi ellerimi sanki bir makas gibi kullanıyorum. Tüm gıdı hattını sanki keser gibi gıdı hattı boyunca ilerleyerek devam et. Aldım derin nefes, verdim. Çok güzel. Ve şimdi yavaşça bıraktım. Baş parmağımı getirdim çenemin bittiği noktaya. İşaret parmaklarım kanca ve çenemin ucundan çenenin bittiği noktaya kadar baskı uygulayarak devam ediyorum. Çenenin toparlanmasını istediğim için baskı uygulayabilirim. Çok güzel. Aldım derin nefes, verdim. Ve şimdi yavaşça bıraktım. Baş parmaklarımla birlikte çenemin altında bası uygulayarak ilerliyorum. Burada diğer parmaklarım çok fazla yanağıma temas etmiyor. Evet, bastır bastır bastır. Al derin nefes, ver. Yüzünde dans et. O parmaklarının şifasını cildinde hisset. Çok güzel. Ve şimdi yavaşça bıraktım. Baş parmaklarımı önce çenemin ucundan gıdı bölgesine doğru getirdim ve açtım. Geldim, ilerledim ve açtım. Gittim, açtım çene hattını. Çok güzel, ilerle. Evet, ilerledim, açtım. Son bir tur daha yapacağım. Ve sonrasında baş parmağım çenemin altında. Diğer parmaklarım çenemin üstünde. Çenemin orta hattından yukarı doğru kaldırıyorum. Aldım derin nefes, verirken çene hattı boyunca masaja devam ediyorum. Son 2. Bir tur daha yaptım ve diğer tarafa geçiyorum. Geldim, yerleştirdim. Baş parmaklar gıdı hattını eritirken yukarıda jawline hattını belirginleştiriyorum. Aldım derin nefes, verdim. Bir tur daha yaptım ve yavaşça bıraktım.
İşaret ve orta parmak kanca ve çene hattı boyunca ilerleyerek devam ediyorum. Aldım derin nefes, verdim. Bu hareketlerle birlikte aynı zamanda gün içerisinde o sıktığın dişleri de rahatlamış ve gevşetmiş oluyorsun. Aldım derin nefes, verdim. Çok güzel. Bir tur daha yaptım. Ve baş parmağımı getirdim gıdıya. Tekrardan işaret parmağım kanca. Çenemin ortasından kulak hattına kadar ilerliyorum. Aldım derin nefes, verdim. Çok güzel. Evet, bastır bastır. Çene hattı belirginleşsin istiyoruz. Bir tur daha yapacağım. Ve sonrasında ellerini yumruk yap. Tam çenenin bittiği noktaya yerleştir. Küçük bir A der gibi dudakları arala. Ve buraya baskı uygula. Buraya baskı uyguluyoruz çünkü bu hattın belirginleşmesi için buradaki maseter kası zamanla şişiyor. Dişlerimizi sıkıyoruz veya stresli bir dönemden kaynaklı. Bunları rahatlatıp biraz daha üçgen bir yüz yapısına sahip olmak için bu maseter kasını yumuşatmamız lazım. Ve şimdi arkaya doğru daire çiz. Çiz daireni, dudakların hala daha açık. Al derin nefes, ver. Ve şimdi yavaşça bıraktım. Şimdi getirdin ellerini köprücük kemiğine. Boynunu arkaya doğru attın ve arkada biraz yarım daire çiz. Boynunu rahatlat. Bugün bu videoda seninle boyun kaslarını aktifleştirdik ve rahatlattık. O şifalanmayı, enerjiyi tüm boyun bölgesinde hisset. Kendini iyi hissettiğinde merkezde benimle buluşabilirsin. Şifa olsun. Bugün sizlerle boyun, gıdı, çene hattını çalıştık. Etkilerini yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Ne tarz videolar istiyorsunuz? Bunları da yorumlara yazabilirsiniz ki sizin istekleriniz yönünde videolar çekebilmem için. Boyun bölgesinin daha canlı olması için güneş kremlerimizi boyun bölgemize uygulamayı unutmuyoruz. Aynı şekilde cildimizi temizlerken yüzümüzü boyun bölgesinde temizliyoruz ve kremlerimizi uyguluyoruz. Videonun başında söylediğim dikkat etmemiz gereken noktalara dikkat ettiğimizde ve uyguladığımız bu pratikle boyun bölgesi, gıdı hattı çok güzel olacak. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.